Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nesta'in ve ba'd. En-nev'u thani ve sittun 62. konu. Fi münasebetil ayati ve suver. Münasebatül ayat, a ya da iki şekilde de ifade ediliyor. Yani ayet ve sureler arası münasebet. Yani bu ne demek? Kur'an-ı Kerim'de mushaf tertibine göre, yani şu an bizim elimizdeki bulunan mushaf sırasına göre neden önce Fatiha suresi sonra Bakara suresi şeklinde surelerin bu şekilde tertip edildiği ve neden ayetlerin şu an elimizdeki mevcut sıraya göre tertip edildiğini inceleyen bir ilim dalıdır. Çünkü biliyoruz ki sureler ve ayetler elimizdeki mushaf tertibine göre inmemiştir. Yani nüzul sırasıyla mushaf tertibi birbirinden farklıdır. Peki bu farklılık neden? İşte bu özellikle mushaf tertibi arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Bunu ortaya koyan bir ilim dalıdır. Efradehu bit-te'lif, bu konuda müstakil eser yazmıştır. El-Allâmetu Ebu Cafer ibn Zübeyri, Şeyhu Ebu Hayyan, Ebu Hayyan o büyük müfessir Ebu Hayyan'ın hocası Ebu Cafer bir müstakil eser yazıyor. Fi kitabin, bir kitap ki semmahu, onu isimlendiriyor. El Burhanu fi münasebeti tertibi suveril Kur'an. Bu şekilde isim veriyor. Yine ve min ehlil asri, bu zamanı tabi kendi zamanını kastediyor. Eşşeyh Burhanuddin el-Bika'iyyu fi kitabin semmahu Nazmut Durar fi tenasubil ay ve suver. Yine Nazmut Durar diye bir eser yazıyor. Yine ve kitabi, ve benim kitabım, yani Suyuti kendi kitabını ifade ediyor. Ellezî, o kitap ki sanneftuhu fi esrarit tenzil. Evet, yani Kur'an'ın sırları hakkında tasnif ettiği bir kitaptır diyor ki kafilun bizalike, bu konuda oldukça yeterlidir. Yani bol miktarda bilgi ihtiva ediyor. Cami'un topluyor li münasebati suver vel ayat. Sure ve ayet münasebetlerini içine alan bir kitaptır. Ma'ma tadammenehu, tabi içermesiyle beraber ayrıca diyor şunları da içeriyor. Min beyani cemi'i vucuhil i'cazi. Kur'an'ın icaz yönlerinde tümünü açıklamayı içeriyor ve esalibil belagati ve belagat üsluplarında ihtiva etmektedir. Ve kad lekhastu minhu, ben diyor o kitaptan özetleme yaptım. Neyi münasebati suver, hasaten özellikle sure münasebetlerini diyor özetledim. Fi cüz'in latifin, yani bu kendi yazdığı kitaptan özetleme yaptım diyor. Böyle küçük bir risale şeklinde.
O kitabın adı da Semmeytu, onu isimlendirdim. Tenasukud Durar fi Tenasubis Süver şeklinde isimlendirdim diyor. Ve ilmul münasebeti, münasebet ilmi, ilmun şerifun, şerefli bir ilimdir. Kalle i'tina'ul müfessirine bihi, müfessirlerin buna özeni çok az olmuştur. Yani az özen göstermişlerdir. Niçin? Dikkatihi, hassasiyetinden dolayı. İlmin hassasiyeti, yani ilmin zorluğu nedeniyle çok az müfessir buna ilgi duymuştur. Ve mimmen ekfera minhu, buna en çok ilgi duyan alimlerden birisi de El-İmam-u Fahruddin Razi, Fahrettin Razi'dir. Ve kâle fî tefsirihi, tefsirinde şöyle diyor Fahrettin Razi: Ekferu lataifil Kur'an'i, Kur'an'ın o hoş, güzel manaların çoğunluğu mudaatun, bulunmaktadır. Fit tertibati, sure ve ayet tertibinde ve revatibi, ve sure ve ayetlerin birbirleriyle olan bağında bulunmaktadır. O bağında, o tertibinde diyor bulunuyor. Onu da orada ortaya çıkarmak gerekiyor bu güzel, hoş manaları. Ve kâle İbnül Arabi, İbnül Arabi diyor ki fi Siracül Müridin, Siracül Müridin adlı eserinde irtibatu ayil Kur'ani, ayetin cemisi, Kur'an ayetlerinin irtibatı, bağı, ba'diha bi ba'dın, birbirleriyle olan bağı, bağlantısı yani, hatta tekune, hatta şöyledir, kel kelimetil vahideti, tek bir kelime gibidir. Müttesikatel maani, manaları birbirleriyle uyumlu, bağlantılı, sıkı ilişkisi olan tek bir kelime hükmündedir. Yani diyor Kur'an-ı Kerim'in tüm sure ve ayetleri esasın tek bir kelime gibi birbirleriyle çok sıkı bir bağlantısı, sıkı bir ilişkisi var. Muntazimetel mebani, yapıları intizamlı, düzenli bir ilişkisi, irtibatı vardır. İşte yani bu şekilde Kur'an ayetlerin birbirleriyle olan irtibatı ilmun azimun, büyük bir ilimdir. Lem yetearrad lehu, bu ilme girişememiştir. İlla alimun vahidun. Ancak tek bir alim bu ilmi ele alabilmiştir. Amile fihi, ve bu ilim konusunda da ele almış, yazmıştır. Suretel Bakarati. Bakara suresini, yani sadece Bakara suresini tabi yazmış ama diğer sureleri yazamamıştır. Thümme sonra fetahallahu lena fi, sonra Allah bize bu kapıyı açtı. Yani kendi Suyuti kendisini kastediyor. Ben diyor bu konuda eser yazdım. Felemma lem necid lehu hameleten, ve ben diyor bu konuda, yani bu münasebet konusunu Başka ele alanda alim bulamadım diyor. Ve ra'aynel halqa, ve insanları gördüm bi evsafil bataleti, boş işlerle uğraştığını gördüm ki hatamna aleyhi, ve bu şekilde konuyu tamamladım. Yani diyorlar ki yani insanlar ya bu ne böyle boş iş diyor. Yani insanlar benim kendi yaptığı işi küçük görmüşler, boş iş olarak görmüşler. Eleştirmişler yani kendi yazmış olduğu, uğraşmış olduğu bu münasebet konusunu. O yüzden diyor hatamna aleyhi, ben diyor buna son verdim. İnsanlar böyle eleştirince ve cealnahu, ben de bu ilmi bıraktım beynena ve beynallahi, bizimle Allah arasına. Yani ben diyor bunu Allah'a havale ettim ve radednahu ileyhi, yani bunu artık kendi aramda bıraktım diyor. Ve radednahu ileyhi, ve bunu Allah'a havale ettim. Daha da üstüne gitmedim diyor. Ve kâle gayruhu, yine başkasıları diyor ki evvelu men azhara ilmel münasebeti, münasebet ilmini ilk ortaya koyan kimse Eşşeyh Ebu Bekir en-Nisaburi. Ebu Bekir Nisaburi'dir ilk ortaya koyan. Ve kâne gazîrel ilmi, o çok yani ilimde otoriteydi. Fi şeriati vel edebi, hem şeriat hem de edep alanında doğuştan gelen bir yeteneğe sahipti. İlim yeteneğine sahipti. Ve kâne yekûlu Ali el-Kursi, diyor ki Ali el-Kursi, İzâ kuri'e aleyhi, ona okunduğu zaman bir ayet şöyle, lime cu'let hâzihil ayetu ila cembi hâzihi. Bu ayet niçin bu ayetin yanına konmuş? Yani bu ayet neden bu ayetten sonra gelmiş diye ona sorulduğu zaman ve mel hikmetu, ve hikmeti nedir? Fi ce'li hâzihi sureti ila cembi hâzihi sure. Bu sure niçin bu surenin yanına konmuş? Yani niçin bu sureden sonra bu sure gelmiştir diye kendisine sorulduğu zaman ve kâne yuzri ala ulemâi Bagdâde, ve bu şekilde ve kâne yuzri, o kınıyordu ala ulemâi Bagdâde. Bağdat ulemasını kınıyordu. Li'ademe ilmihim bil münasebeti, bu münasebet ilmini bilmedikleri için onları kınıyordu. Yani bunlara cevap veremedikleri için onları kınar ve kendisi buna cevap verirdi. Ve kâle Şeyh İzzettin İbni Abdüsselam, İzzettin bin Abdüsselam da diyor ki el münasebetu, münasebet ilmun hasenun, güzel bir ilimdir. Lakin ancak yüşteratu fi husni irtibatil kelami, kelamın o birbirleriyle olan güzel irtibatı, bağı konusunda şart koşulur. En yaka'a, bulunması fi emrin, bir durumda. Müttehidin, Tek bir durumda murtabitın bağlı, evveluhu bi ahiri, başı sonuyla bağlantılı tek bir durumda bulunma şartı koşulur. Kelamın birbirleriyle güzel bir bağlantısının olması için. Fe in vaka'a, eğer kelam olursa ala esbabin muhtelifetin, çeşitli olaylar üzerine bir söz söylenmişse lem yaka'a fihi irtibatun. O zaman diyor bunda irtibat bulmak, bunda diyor irtibat bulunmaz. Yani ne yapıyor? Şimdi burada demek istediği şu. Ve men rabata zâlike. Tabii kim böyle bu şekilde bir irtibat kurarsa diyor fehuve mütekellifun, o diyor yapmacık, zorlamacı bir iş yapmış olur. Bima la yakdiru aleyhi, yani gücü yetmediği bir şeye boşuna uğraşmış olur. İlla bir rabtın rakikin, ancak böyle zayıf bir bağlantı kurar ki yusanu an mislihi, bu benzer bir şeyden korunmuştur. Husnul hadisi, evet güzel bir söz. Fadlan an ahsenihi, en güzeli bir tarafa, yani Kur'an bir tarafa, güzel bir söz bile bundan uzaktır. Fe innel Kur'an, halbuki Kur'an-ı Kerim nezele, nazil olmuştur. Fi neyyifin ve işrine seneten, 20 küsür senede nazil olmuştur. Yani 23 demek istiyor. O da küsür olarak ifade ediyor. Fi ahkamin muhtelifetin, farklı hükümlerde şuriat ve bu tabii ki meşru, yani konulmuş farklı hükümlerde li esbabin muhtelifetin, farklı olaylar için konulmuş farklı hükümlerde inmiştir. Ve mâ kâne kezâlike, ve bu şekilde olan bir Kur'an'da la yeteette rabtu ba'dihi bi ba'din, birbirleriyle bağlantısı olması mümkün değil. Yani diyor ki Kur'an-ı Kerim hep farklı olaylara nazil olmuştur, farklı olaylara gelmiştir, farklı durumlardan bahsediyor. Öyleyse diyor bu farklı farklı konulara inmiş olan sure ve ayetler arasında bağlantı kurmak, bağlantı olduğunu düşünmek diyor yapmacık, zorlamacı bir durumdur. Yani münasebatül ayat ve süver ilmini reddediyor. Böyle bir ilim olamaz demek istiyor. Dolayısıyla münasebet ilmini bu şekilde kabul etmeyen, reddeden, bunun doğru olmadığını söyleyen alimler de bulunmaktadır. Bunu söylüyor. Ve kâle Şeyh Veliyüddin el-Melevi diyor ki kad vehime, hataya düşmüştür men kâle, şöyle diyen kimse, la yutlabu lil ayil kerimeti münasebetün, Kur'an-ı Kerim'in o güzel ayetleri için bir münasebet aranmaz diyen, yani münasebet yoktur diyen hat yanılgıya düşmüştür. Bi enneha, çünkü Kur'an ayetleri ala hasebil vekai'il müferrakati, dağınık farklı farklı olaylara göre gelmiştir. Ve faslul hitap, ama yani tam böyle son noktayı koyan söz, yani vurucu söz, güzel söz diyor. Şudur ki bu konuda enneha Kur'an-ı Kerim ala hasebil vekai'i tenzilen, yani iniş açısından farklı olaylara göre gelmiştir. Ve ala hasebil hikmeti, hikmete göre de tertiben ve ta'silen, belli bir tertibe, belli bir temele sahiptir. Fel mushaf, mushaf ise elimizdeki ala vefki ma fil levhil mahfuz, levh-i mahfuzdaki sıraya uygun bir şekilde murattebetün düzenlenmiştir. Süveruhu kulluha ve ayatuha bittevkif. Yani bütün sure ve ayetleri tevkifi yolla, yani vahiy yoluyla bu şekilde düzenlenmiştir. Yani demek istiyor ki her ne kadar nüzül açısından farklı farklı dağınık bir şekilde inmiş olsa da levh-i mahfuzda ise elimizdeki mushaftaki sıra neyse elimizdeki mushaf levh-i mahfuzda da aynıdır. Aynı levh-i mahfuzdakine uygundur. Dolayısıyla aralarında bir münasebet aranır demek istiyor. Nitekim kema unzile, işte levh-i mahfuzdaki bu bütün mushaf indirilmiştir cümleten toptan bir şekilde ila beytil izzeti, Beytül İzze'ye, yani dünya semasında bir mekana, bir konuma, bir makama indirilmiştir. Ve minel mu'cizil beyyin, apaçık Kur'an'ın mucizesindendir. Üslubu, onun o üslubu ve nazmuhu el-bahi, o muhteşem üslubu ve nazmı dizimi de Kur'an'ın açık mucizelerindendir. Vellezî yenbeğî, gereken durum şudur, fî kulli ayetin, her ayette en yubhase, araştırılır. Evvele kulli şeyin, her şeyin o ilki an kevniha, olması yönüyle mükemmileten lima kableha, öncekinin tamamlayıcı olması açısından araştırılır. Evet, yani her bir ayetin öncekindeki mükemmelliği, ev müstakilleten ya da yani her bir ayet ya öncekinin tamamlayıcıdır, ev müstakilleten ya da bağımsız bir hükmü, bir anlamı ifade eder. Sümmel müstakilletu, sonra bağımsız bir durumu, anlamı ifade eden ayette ma vechu münasebetiha lima kableha, bunun öncekiyle olan münasebetin ne olduğu araştırılır ki fefî zâlike, işte bu ilmun cemmun, yani geniş bir bilgi ifade eder, geniş bir bilgiye sahip olmayı gerektirir. Ve hakeza, işte bu şekilde fis surelerde yutlebu aranır vechu ittisaliha bima kableha, o surenin kendinden önceki sureyle bağlantı yönü ve ma siqat lehu, ve onun sevk ediliş, yani neden bu surenin geldiği bu şekilde araştırılır. İnteha. Bu şekilde onun görüşü de açıklaması da burada bitti. Yani burada yaptığı alıntının yani Şeyh Velid Melevi'den yaptığı alıntının burada bittiğini söylüyor.
Ve kâlel İmam Er-Razi fi suretil Bakarati, Fahrettin Razi Bakara suresinde diyor ki ve men teemmele, kim düşünürse fi lataifi nazmi hâzihi sureti, bu surenin dizimindeki o hoş anlamları, o hoşlukları, güzel yönleri diyor düşünürse ve fi bedâi'i tertibiha, o güzel tertibi hakkında diyor düşünürse alime bilir ki ennel Kur'ane, Kur'an-ı Kerim kema ennehu mu'cizun, mucize olduğu gibi bihasebi fasahati elfazihi, o lafızların fasihliğine ve şerefi maanihi, ve manaların şerefine göre mucize olduğu gibi fehuve eyzan, aynı şekilde Kur'an-ı Kerim bir sebebi tertibihi ve bu tertibi sebebiyle, bu düzeni sebebiyle ve nazmi ayatihi, ve ayetlerin bu şekilde dizilmesi, sıralanması sebebiyle de aynı şekilde mucizedir. Ve leallezîne kâlû, belki diyor şöyle diyenler, innehu mucizun, o Kur'an-ı Kerim mucizedir bir sebebi uslubihi, uslubu sebebiyle mucizedir diyenler aradu der ki belki de diyor bu münasebet yönünü kastetmişler. Yani Kur'an'ın üslup yönünden mucize olması aslında sure ve ayetlerin münasebet açısından birbirleriyle mükemmel uyumu olması anlamındadır diyorlar. Üslup yönünden mucize olması bu olduğunu belki de kastetmişlerdir diye Fahrettin Razi bunun üzerinde bu şekilde duruyor. İlla enni, ancak ben ra'eytu gördüm cumhuran müfessirine, müfessirlerin çoğunluğunu mu'ridine yüz çevirdiğini gördüm an hâzihil lataifi. İşte bu ayet ve surelerin o birbirleriyle olan uyumundaki o güzel hoş anlamlardan yüz çevirdiklerini, yani bu anlamları ortaya çıkarmaya çabalamadıklarını gördüm. Gayra mütenebbihine, dikkat etmediklerini, lihâzihil esrari. İşte bu sırlara, yani sure ve ayetlerin birbirleriyle olan münasebet sırlarına dikkat etmediklerini gördüm. وَلَيْسَ الْاَمْرُ فِي هَذَا الْبَابِ. Ancak bu konudaki durum değildir illa kema qile, ancak şu şekildedir. Yani diyor ki bu konuda, yani münasebatül ayet ve süver, yani ayet ve surelerin birbirleriyle münasebeti konusunda diyor alimlerin böyle önemsizlikleri gibi değil, ancak diyor şu kema qile dedi, ancak diyor şu şiirde ifade edildiği gibi söylenebilir. Yani şu şiirde bir benzetme yapacak. Ve necmu, yıldız, testesgiru, küçük görür, el ebsaru, gözler küçük görür, suretehu, o yıldızın biçimini, suresini, o suretini, şeklini küçük görür. Yani gözler o yıldızın küçük olduğunu zanneder.
Ve zenbu, halbuki günah, yani o yıldızı küçük görme kusuru demek istiyor. Littarfi, göze aittir. La linnecmi, yıldıza ait değildir. Fissıgari, küçüklük bakımından, küçüklük konusunda yıldıza aittir. O göze aittir. Kusur gözündür. Yani göz küçük gördüğü için bir yıldız küçük olamaz. Yani demek istiyor ki yıldız devasa büyük bir aslında bir varlıktır. Fakat onu göz küçük görüyor. Yoksa göz küçük gördüğü için o yıldız küçük olamaz. O yıldız yine büyüktür. Demek istiyor ki yani insanlar, alimler, müfessirler bu ayet ve sure aralarındaki münasebeti küçük görüyor diye bunun küçük olacağı anlamına gelmez. Yoksa çok önemli, büyük bir konu olduğunu bize ifade ediyor. Evet, yani dolayısıyla tabi Fahrettin Razi tefsirinde her surenin sonunda ve diğer surenin başında da o surenin önceki sureyle olan bağlantısı, neden bu sureden sonra bu sure geldiğini, yine ayetler arasında da neden bu ayetten sonra bu ayetin geldiğini, aralarındaki o anlam ilişkisi nedir, bunu tabi tek tek izah ediyor. Tabi bu münasebetül ayet, yani ayet ve sure arasındaki münasebeti Fahrettin Razi ile Fahrettin Razi bunu çok yoğun bir şekilde bunu izah ediyor. Fahrettin Razi'den bunu en iyi bir şekilde ortaya koyan yine Alusi'yi görüyoruz. Alusi de aynı şekilde tefsirinde bunu net bir biçimde ortaya koyuyor. Yine tabi Alusi'yi de çok güzel bir şekilde özetleyen, ondaki o güzel bilgileri bize aktaran da yine Elmalılı Hamdi Yazır'dır. Yani Elmalılı Hamdi Yazır da tefsirinde özellikle sureler arasındaki münasebetleri yine hem Razi'den özellikle Alusi'den istifadeyle bunları bize en güzel şekilde ortaya koyuyor. Evet, böylece ayet ve sure arasındaki münasebet konusunda burada bitirmiş oluyoruz. Burada kalabiliriz. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Subhane rabbina rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.